Gençler biz şimdi gitmemiz gereken durağımıza geldik. Burada bizim bineceğimiz otobüs numarası altmış sekiz çoğu yerde gösteriyor. Buna telefonun uygulamasından direkt bakıyoruz nereye gitmemiz lazım olduğuna, bize yönlendiriyor zaten. Otomatik olarak geliyoruz. Bizim oradan burası beş yüz metreydi. Şimdi altmış sekiz numaralı otobüsü bekleyeceğiz. Otobüste yazıyor, e, kaçta geleceği uygulamada. Geldikten sonra bineceğiz. Son durağa kadar gidip sonrasında otostopa devam. Görüşürüz. Evet, burada ödememizi yapıyoruz. Two person. Two person. Burada bu şekilde biletler için parayı alan, artık ne diyorsanız o arkadaşımız var.
สองคนนะคะ สิบหกบาทจ้ะ
Okay, okay, thank you. Bize şu şekilde bir bilet verdi. İki kişi için on altı lira verdik. on altı baht. Şimdi bindik, otobüs bu şekilde. Ferah ferah. Penceremiz hepsi açık. Gayet güzel. Bir, bir buçuk saat sanırım yolculuk yapacağız şimdi. Duraktan direkt kalktı. İşte terminale doğru gideceğiz gibi düşünün. Yaklaşık otuz kilometre falan gideceğiz. Tekli koltuklara hemen oturduk, yerleştik. Çantaları attık bu şekilde. Görüşürüz. Biz indik otobüsten, altmış sekiz son durağa kadar götürmedi ama son durağa kadar geldik sayılır. Şimdi başlayacağız otostop çekmeye. Şöyle tam dönemeç noktasının dibine geldik ki buradan dönüp ana yola girecek olanlar için daha kolaylık olsun. Bizi alacaklarsa daha kolay alırlar diye. Çünkü yola çıkınca almaları çok zor olur. Burada başlayacağız bakalım. Ah. Arkadaşlar bizleri polis durdurdu yolda yürürken. Nereye gidiyorsunuz, ne yapıyorsunuz falan dedi. Bize şimdi böyle kola aldılar. Artı şu şekilde yazı yazıyorlar. Ee, Surat Thani'ye doğru gideceğimizi işte kendi dillerinde yazı yazıyorlar ki yolda daha kolay çekebilelim diye yardımcı oluyorlar bize. Sağ olsunlar. Böyle ikimize de kola aldılar. Böyle polislerimiz, yani Tayland'ın polisleri bu şekilde. Şimdi yazıyı yazıyorlar. Vallahi çok sağ olsunlar.
Biz şimdi neredeyiz? Samut Songkhram diye bir yerdeyiz. Abimiz sağ olsun bizi Bangkok tarafından aldı. Otostop yaptığımız yerde, başladığımız yerden aldı. Şimdi buraya getirdi. Burada ne var bir bilin bakalım. Belki bilenler en azından vardır. Hani şu pazar kuruluyor, tren üstünden geçiyor ya arkadaşlar. Burada o var. Kısmetse erken kalkabilirsek, çok yorgun hissediyoruz aslında. Olur da erken kalkarsak zorlayacağız kendimizi. O pazarı size bir gösteririz. İlk biz görelim tabii ki, bunu istiyoruz zaten. Biz görürüz, bakarız ve size göstermeye çalışırız. Burada şöyle bir tapınak var kocaman. Aynı zamanda <laughs> aynı zamanda burada gene sokak tezgahları falan var. Geldik. Belki bu tapınağın içinde biz çadır kurarız, takılırız, belli olmaz. Yani bakalım. Ya bir hostelde kalacağız ya da tapınağın içine çadır kurarız. Orada konaklarız müsaade ederlerse. Böyle bir deneyim yaşamış oluruz. İlerleyen vakitlerde tekrardan görüşürüz. Arrivederci. Merhaba arkadaşlar. Hemen bunları şuradan alıyoruz. Çiçekler, tütsü ve şöyle bir adet mumumuz var. Bunları geliyoruz. İlk önce burada şöyle bir güzel mumumuzu yakıyoruz. Tapınaktayız. Henüz bu tapınağın ismini şu an bilmiyorum. Direkt geldik ve girdik. Burada güzel dileklerimizi dileyelim. Umarım bu yıl her şey çok güzel geçer. Böyle güzel güzel zamanlar yaşayalım. Çiçeğimiz var. Çiçeğimizi böyle suya bırakacağız ama en son olabilir, evet.
En son.
Gerçi sırası olduğunu zannetmiyorum bunun ama
Bilmiyorum. Az önce bana kızdı birazcık abla.
bu tütsümüzü bu şekilde yaktık. Oraya çok gitmeye gerek yok. Bunu direkt buradan koyabilirim diye düşünüyorum.
Hı.
Ha? Dolaşmam gerekiyor mu?
Evet, ablanın hassas noktası. Bana dua ettirdi, unutma.
Abla ettirmedi.
Hı.
O, or- onu oraya koyacaksınız dedi.
Ha. Bana oradan dua ederek geç dedi ya.
Onu ben dedim ya.
Ha tamam peki.
<laughs> Onu ben dedim.
Bana, bana niye dua ettiriyorsun o zaman?
Dua et, geç. Me first, this time, then later, right?
Okay.
Şöyle bir içeri o zaman girelim. Biz de duamızı edelim. Buradaki tanrılar hangi tanrılar bilmiyorum. Daha doğrusu yol göstericiler diyelim. Bu şekilde böyle selamımızı verelim. Hangileri bilmiyorum. Gösterebilirsin. Bu arada altın kaplama var çoğunun üstünde. Bu şekilde. Ya gerçekten görsel olarak çok güzeller. Bu şekilde çiçekleri falan sunuyorlar, koyuyorlar. Gayet güzel. Burada isteyen paralarını falan koyabiliyor. Tanrılar var. Tanrılara koyabiliyor. Hatta şöyle dur alma. Bu sanırım direkt tanrısı diyeceğim. Buna bırakacağım. Umarım bu sene bu sene her şey güzel geçer.
Ona mı buna mı? Okey, okey. Okey, okey.
This right?
โอเคโอเค
Okey.
For senin için buradan dileyebiliriz. Tüm gün yatalım, uyuyalım. Biz umarım güzel olur her şey diyelim. Buradan devam edelim.
I hope.
Bunu buraya mı? Hadi şöyle buraya bırakalım. Üçünü aynı yere mi bırakıyoruz acaba?
Bilmiyorum.
Sonra çiçeğimiz var. Bu çiçeğimize de buradaki yere böyle bıraktık mı bu iş tamamdır diyoruz. Abimiz yardımcı oldu bize. Burada bunlar bu şekilde. Bak şeye gitmeye gerek yokmuş. Direkt alıp koyuyorsun.
In in close in close ปิดแล้วปิด close ปิด พรุ่งนี้มอ tomorrow tomorrow morning พรุ่งนี้ ข้างใน in in
Hı hı. Okay, okay. Hmm, tomorrow. Okay. Tomorrow morning. Okay. We search in uh, stay. We search stay palace. Can we uh, set up tent this area? Set up tent, tent this.
Tanrı böyle. Kimisi
ที่กางเต็นท์น่ะเหรอ
Yes. This camp we stay today, sleep today and and morning, yes yes and morning go.
ที่นอน sleep กาง
Today, okay?
Hotel ไม่เอา
No hotel, we haven't money.
เดิน
We haven't money for just just this.
ต้องต้อง ลุงเขาจะขอกางเต็นท์นอนข้างนอก ได้เปล่า
ได้
สวัสดีครับ
เอาว่าเออ
Just, just sleep.
เออจะขอกางเต็นท์ กางเต็นท์กาง เต็นท์ ตรงนี้ก็ได้ นะ
Just sleep for this time.
อ่ะอ่ะ
อ่ะตรงนี้นะให้มันตรงนี้ ตรงนี้ ตรงที่ ไอ้พวกนั้นมานอนกันนะ
เดี๋ยวก่อน อ่า อ่า sleep
Sleep, morning go.
แล้วก็ I go
Yes. Mm-hmm.
to uh,
Just just today.
uh, five minutes
Five minutes.
go
Five minutes. Beşte kalkıp gidin diyor galiba.
Hmm. Uh, morning five.
เออ modify
Okay. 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 Okay.
Okay, okay.
Okay. It's good.
Yes.
Five go. Okay.
ตีห้าตรงนู้น
Thank you so much.
Thank you. <laughs> Sabah için saat beşte kalkır, kalkıp gitmeniz gerekiyor dedi. Kurabilirsiniz. Sabah beşte gideceksiniz dedi. Biz de problem yok dedik. Yatarız. Hi sweetie. Burada böyle köpeklerimiz var, canlarımız. Okay. This. Okay. Thank you so much. ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
อ่า
We, we, we stay.
nation
She, she is my wife.
อ๋อ
Married, my wife.
My wife. Married.
อ๋อ อ่าอ่าเดี๋ยวเขาเรียกอะไรไอ้ who the nation
Yes. Hmm? National. Turk, Turkey.
Turkey, İstanbul, Turkey.
İstanbul. İstanbul.
ตุรกี
İstanbul, Türkiye.
Turkey, evet. Turkey.
โอ เค
Yes, she, she does.
Uh, my husband.
เออ โอเค
<laughs> Okay, thank you.
Thank you so much.
Thank you. ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ Evet arkadaşlar. Çat pat İngilizce konuşarak bir şekilde hallettik. Buraya kurulun dedi. Saat beşte buradan gidersiniz dedi. Çadır kuracağız buraya. En azından bugün için üç yüz dört yüz lira vermemiş oluruz. Burada kalmış oluruz. Sabah saat beşte de çıkarız ki güzel bir şey olur beşte uyanmamız. Çünkü sabah beşte uyandığımız zaman o trendeki olayı da çek-, çekebilme şansımız olabilir. Bu anlamda güzel. Burada böyle ufak köpeklerimiz de var. Yani tapınak. Neticede burası tapınma, insanların içerisinde rahat rahat yaşayabilme alanı. Bu anlamda güzel. Gayet hoş.
Bir bak istersen tadına. Okey. Şöyle patates var. Özledik zaten patatesi. Ablamız bu şekilde patatesi hemen şurada kızarttı ve içine atıveriyor. Azıcık alıyoruz. Medium. Bunun fiyatı şurada yazıyor. Medium'u otuz. Eğer bu şekilde peynir istersen diyor üstüne koyarım diyor. on beş baht daha alırım diyor. Okay, thank you. Böyle acı sos, pizza sosu falan üstüne böyle çalkalayıp attı. Kapın kap. Merak ediyor musun?
Hem de nasıl?
Kapın kap.
Kapınka. Kapınka.
Doyduk duymadık demeyin. Tayland'da kızarmış dondurma mı olur? Evet olur arkadaşlar. Bu şekilde hemen pıt pıt kızartıyor. Milattan önce bekleme olan yağıyla beraber.
Dondurma dondurma diyor. Ben her çeşidini seviyorum. Kızartılmış dondurma yiyeceğiz şimdi. Sonra şöyle bir yere alınıyor. Tabağımızı aldık.
Neyli istiyorsun? Var mı istemediğin bir şey?
Ha, istemediğim bir şey yok.
Okay, okay. No problem.
Her şey yok.
Thank you. Biz şu anda tapınaktayız. Eşyalarımızı falan taktık. Şöyle. Burada priz var. Telefon şarjda. Hatun'unki de öyle. Burada pervane var. Buraya bağlayıp istersek açıp rahatlayabiliriz ama buna gerek yok. Biz tapınağa geldik. Bugün tapınakta konaklayacağız. Bugün için dört yüz lira falan vermek istemedik hiç boşu boşuna. İlk önce bu şansımızı denemek istedik ve sıkıntısız gerçekleşti.
İçeriye girdik. İlk önce sunaklar falan vardı. Ee, onlar zaten videonun başında gözükecek. Yaptıklarımızı düzgün çekebildiysek problem olmadan. Neyse, biz oradaki e, abilere sorduk. Burada görevliye, işte hocaya, keşişe, neyse. Dedik ki bugün için burada konaklama imkanımız olabilir mi dedik. Biraz konuştular kendi aralarında. Sonra okey dediler. Buradan böyle geldik. Oradan geldik bu tarafa. Şuraya gösterdi bize. Dedi ki buraya çadırınızı isterseniz kurabilirsiniz. Biz de tamam dedik. Ama çadır kurmaya gerek yok. Zaten burası gayet sakin, sessiz, hoş bir yer. Eşyaları şuraya attık. Bunları buraya bırakıp hatta biz gittik dışarıya bir şeyler falan yedik. Sonrasında geri geldik. Sadece şu çantalarımızı aldık. Gittik bir şeyler falan yedik, geri geldik. Şu anda saat sekiz otuz beş. Biz şuraya matımızı atıp üstüne tulumlarımızı ya da işte buraya veya buraya bilmiyorum, bakacağız. Tulumları falan giyeriz böyle, içeride uyuruz. Hiç çadıra falan gerek yok. Zaten şurada bir e, başkası kalıyor. Burada bilgisayarımı açıp edit yapabilirim ama tabii burada bunu yapmayacağım. <laughs> Aynı zamanda şurada bu şekilde pilav falan var. Burada da var. İleride de gene var. Burada küçük dostlarımız yaşıyor. Bakın bir tanesini görün. Biri şurada. Bir tanesi şu tarafta dolanıyor. Burada rahat yedi sekiz tane falan vardı. İnsanlardan kaçıyorlar bu arada. Çok sevmiyorlar insanları. Bu şekilde. Bunun da sebebini biz şuna yorduk. Biz Türk halkı hayvanları evet seviyoruz ama hırpalayarak sevmeyi çok seviyoruz. Onlarla haşır neşir içindeyiz. Bu yüzden bizim sokaktaki hayvanlarımız, kimsesiz hayvanlarımız bizleri gördüğünde otomatik olarak hemen yanımıza gelip sevdirmeye çalışıyor kendini. Çünkü bizlerden sevgi görebiliyor o şekilde. Ha, bunun altında iki temel yatıyor olabilir. Biz hem seviyoruz hem de sevdikten sonra yemek veriyor veya ye verdikten sonra seviyor olabiliriz. Bunları belki kendilerine bağdaştırıyor. Bu yüzden sevgi için böyle kuduruyorlar. Ama burada böyle bir şey yok. Burada abi Yemeklerini koymuşlar. Sularını koymuşlar. Ben onları besliyor muyum? Besleniyor. Yiyorlar mı? Yiyorlar. Rahatlar mı? Rahatlar. Bunların sevgisi bu. Böyle dur bir yanaklarını sıkayım, dur bir hırpalayayım falan yok. O yüzden çok böyle insanları e, haşır neşir değil bu köpekler. Belki sadece sahiplerini tanıyordur. Onlarla biraz içli dışlıdır. Onu bilmiyorum. Ama neticede ben ne zaman gitsem kaçıyor. <laughs> Sevmiyorlar. Yani bugün böyle. Biz burada uyuyacağız. Eşek. Gel. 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 Tamam tamam. Yani böyle. <laughs> İyi misin hatun?
İyiyim. Of, gayet iyiyim. Teşekkür ederim.
Gayet iyisin. Üstüne diğer tenti kurmayacağım hiç. Gerek yok. Zaten bir şey yok. Maksat eşyaları falan içine atalım diye yaptık. Normalde şurada bırakacaktık ama hani olur ya, şanssızlık, talihsizlik, ne olur ne olmaz. Bir kapısını o tarafa veririz. Oradan zaten kimse alamaz. Eşyaları da atarız ayağımızın altına. Kafamız bu tarafta olur. Rahat rahat uyuruz. Böyle. Bir de sinek var. O yüzden.
How much is
Twenty baht.
it?
Twenty baht.
Twenty. Şu baştakiler ondu. Baştakiler on beşti.
Thirty.
Açmamışlar daha sarı olanlar.
fifty, which one fifty?
Fifty.
fifty, which one fifty? fifty or ten
Four.
Okey.
Yeni kesilmiş daha, üstünde şeyleri var.
พี่น้อยทอนสามสิบ
Ha.
Kapunka.
I think so.
Kapunka.
Biz burada bugün konakladık. Bunu şimdi alalım. En azından buradaki çalışanlara verelim. Teşekkür mahiyetinde. Şöyle götürüp sunalım. Pazar daha kuruluyor. Instagram'da attım hikayeyi fakat buradan daha yeni şu an. Direkt konuşuyorum. Biz böyle trenin geçtiği pazar alanına geldik. Hemen şu arkada tren bekliyor kalkış saati gelsin diye. Çoktan çalıştırmışlar. Altı buçuk gibi kalkacak. Altı yirmi geç oradan kalkış yapacak gerçi. Ama şu an biz pazara geldik. Burada hayat beşte başladı bile. Biz de tapınakta kaldığımız için saat beşte kalktık, oradan çıktık. Dedik buraya doğru gelelim. Pazarın içinden geçiyoruz. İlerleyelim bakalım biraz. Şöyle daha kurulurken yavaş yavaş gösterelim istedik. Sanırım bunları bu şekilde kimse göstermemiştir. Bakın burada şöyle balıklar var.
Sıfır ya, sıfır geçecek ya. Bu pazarın adı Kapalı Şemsiye Pazarı'ymış. Çünkü burada şemsiyeler yani tentler, çadırlar kapalı olduğu için yukarıdaki tren geçerken de açılmazmış herhalde. Bilmiyorum. Tam anlamıyla kapalı olduğu için böyle bir isim vermişler galiba. Buradan yüzen pazara da geçmek istiyorduk. Yaklaşık beş altı kilometre ileride. Fakat orasının şöyle bir sorunu var. Yani bizim için şöyle bir sorun var daha doğrusu ortada. Çarşı haftada üç kez açılıyormuş o, o pazar. Çarşamba, cumartesi ve pazar kuruluyormuş. Bugün perşembe. Bu yüzden oraya gidip orayı göremeyeceğiz. Yani gitsek bile göremeyeceğiz. Gitmenin manası yok. O yüzden biz buradan yola çıkıp tekrar otostop çekip devam edeceğiz Surat Thani'ye doğru. Oradan Phuket yolundan ayrılacağız. Phuket'e girmeyeceğiz. Daha sonra Phuket'e geçeriz dedik. Malezya'ya doğru yolculuk yapmayı düşünüyoruz. Ama böyle ufak ufak gidiyoruz. O yüzden bakacağız. Bakın ne geliyor. Bayağı da genişmiş lan hakikaten. Hayatım dikkat et. Evet geliyor. Geldi. Geçti ve gitti. Gündüz olmadığı için bu kadar güzel değil.
Seni orada bir çekmiş.
<laughs> Sen orada bir sıkışsaydın görürdüm ben seni.
Seni orada az önce çekmek istediğim.
<laughs> Ben az önce <laughs> fotoğraf makinesini çıkarıp şuraya geçiyordum. Teyze dedi ki burada durursan <laughs> sinek gibi olursun dedi. Tamam dedim ben de. Hayır, aslında dedim şuraya belki sıkışırım bir şey olursa da veya şuraya. Şöyle şuraya. Ama tabii olmadı.
Giremezdim sana çantayla.
Ben bu çantayla oraya zor girerdim tabii. Evet. Tren geçti. Herkes hemen tekrardan harekete geçti. Sawadee krap. Yani durum bu. Bir dahaki uçağın kalkışı dokuzda olacak. Ama biz o uçuşu göremeyeceğiz. Buradan uçmak zorundayız. Biz gideceğiz. Görüşürüz.